Yalnızlığın Yalnız Hali. İstanbul'da denize sıfır herhangi bir köşkte oturuyorsunuz. Saat sabahın onu, üzerinizde rengarenk bir sabahlıkla denizi seyrediyorsunuz. Siyah bir etek ve eteğin siyahlığına inat parlak beyazlığıyla saten bir gömlek ve bunları tamamlayan bir önlük takmış olan orta yaşlı bir bayan hizmetçiniz elinde tepsiyle kahvaltınızı getiriyor. Başka bir emriniz var mı cümlesine hayır anlamında başınızı sallıyorsunuz. Hizmetçi kadın, kadının ayak sesleri yılların ardından saklanmış füme renkli rüyalar gibi sizden uzaklaşıyor. Siz yumurtanızı yedikten sonra martıların sesine kulak kabartmaya başlıyorsunuz ve sessizliğin orta yerine mıhlanıyorsunuz. Ruhunuza dokunmak istercesine kabaran dalgalara göz kırpmak aklınıza bile gelmiyor. Boş boş seyretmek ve dalgaların giderek gözden kaybolması sizi alıp tarihin ötelerine götürüyor. Kendinizi İskenderiye sahillerinin çorak özlemlerinde buluyorsunuz. O esnada yakıcı güneşin kıvrımlarında kayboluyor ve Mısır piramitlerine tırmanmaya çalışıyorsunuz. Gözlerinizin ilk çözdüğü şey geometrik şekillerin şekilsizliğinde saklı olan güzelliğiyle göğe doğru yükselmeniz oluyor. Siz bunlarla uğraşırken İskender'in orduları ilerliyor, Papa bir başka saçmalıktan bahsediyor, Selahaddin Eyyubi İstanbul'a yürüyor, belki de Muhammed doğuyor, İsa çarmıha geriliyor. İsmet İnönü Erdal İnönü'ye geleceği anlatıyor, Fatih bir başka kardeşini katlediyor. Zaman karma karışık ve hızlı. Enkaz yığını oluyor tarih ve siz piramitlerin tepesinden aşağı atlıyorsunuz. Sağ kolunuz kırık ve Rus ihtilali. Çar devriliyor ama kolunuz, kanadınız kırık. Çin Seddi'nin ötesinde size gülümseyen küçük kız çocuğunun karnı burnunda Hakkari'li işsizler ordusu bu gece sizin malikanede ve siz dalgaların koynunda yolculuğunuzdan geri dönüyorsunuz. Bir de bakıyorsunuz Afganistan harap, Irak kan alıyor, Bosna size küsmüş, Etiyopya'da AIDS almış başını gidiyor. Bütün bu olanların içinde nerede olduğunuzu, ne kadar yer kapladığınızı düşünüyorsunuz. Size gülümseyen dalgaları, karnı burnunda küçük kız çocuğunu tekrar görmek istiyorsunuz. Ama bunun imkansız olduğunu kendi kendinize tekrarlarken, "Beyefendi, Sami Bey sizi arıyor" diyerek telefonu size uzatan hizmetçi kadın yanınızdan ayrılıyor. Telefon görüşmenizi mümkün olduğu kadar kısa tutuyorsunuz ve hemen ardında kendinizi sokaklara atıyorsunuz.
Öğlen güneşinin müzdaripliklerine aldırmadan saatte binlerce insanın yürüdüğü İstiklal Caddesi'nde kalabalığa karışıyorsunuz. Kalabalığın içinde eriyor, yok oluyorsunuz. Ne sağınızdan geçen siyahi turisti görüyorsunuz, ne sokak çalgıcılarını, ne de başka bir şeyi. Bir ara parke taşlarını saymaya kalkışıyorsunuz. Ama belli bir süre sonra bundan da vazgeçiyorsunuz. Vitrinlerin görkemli hali ise umrunuzda bile değil. Karşıdan gelen üniversiteli gençlerin sarmaş dolaş hali gözünüze çarpıyor. Kızın beline dolanan oğlanın parmaklarını kendinizinkilerle kıyaslıyorsunuz. Yüzük parmağınızdaki gümüş yüzüğün kırmızı taşı her nedense aklınıza yeni kurumaya başlayan bir kanı getiriyor. Vitrindeki cansız mankenin donuk bakışlarını yakalamaya çalışırken kendinizden utanıyorsunuz bir an. Sonra boş verip yola devam ediyorsunuz. Yola devam edeyim derken yol kelimesinin üstüne gereğinden fazla bir vurgu yüklediğinizi düşünüyorsunuz. Yol derken bir patika gözlerinizin önüne geliyor. Keçilerin bile yürümekte zorlandığı daracık bir patikanın dağın yamacında yaratmış olduğu asimetrik güzelliği elinizle yakalamak istiyorsunuz. Ve güzelliğin dokunulmazlığı, elle tutulamayışı içinizi burkuyor. Güzellik alınıp satılabilseydi, bu olasılık bile sizi kısa süreliğine heyecanlandırmaya yetiyor. Ama ele avuca sığmayan güzelliklerin çoğuna dokunamadığınızı anlıyorsunuz. Gidenlerin çoğuna el bile sallayamadığınızın farkına varıyorsunuz. İçiniz burkuluyor, yanaklarınızdan aşağı süzülen yaşlar elinizin tersiyle silmeye çalışıyorsunuz. Gözyaşlarınız o daracık patikadan süzülen, sağa solu, sağa sola çarpmamaya özen gösteren, çalı çırpılara takılmamaya dikkat eden yolcunun o edasıyla aşağı doğru süzülüyor. Ve siz onu yolundan alıkoymaya çalışan bir haydut gibi algılıyorsunuz kendinizi. Kendinize içten içe kızıyorsunuz ama söz konusu kendiniz olunca diliniz dolanıyor, yutkunmakta zorlanıyorsunuz, renginiz kızarıyor. Renginizle vitrinlerin ilgi alanlarınıza girmeye başlayan rengarenkliği arasında bir benzerlik, bir elle tutulur koku arıyorsunuz. Kendinizden sakladığınız birçok şey birden aklınıza gelmeye başlıyor. İnsafsızlığınız, insanlara olan öfkeniz, çaresizliğiniz ve aynı zamanda insan diye küçümsediğiniz o mahlukatlara olan ihtiyacınız.
Kendinizi içinden çıkılmaz bir kuyunun içinde çıkmaya çalışan bir böcek olarak hissetmeye başlıyorsunuz. Yukarı tırmandıkça aşağı doğru kayan bir zavallı. Yorulup ağlayan aciz bir mahlukat ve herkesin kudretine boyun eğdiği o dev iş adamı birdenbire bir cüce oluveriyor. Tek bir soruda takılıp kalıyorsunuz. Ben ne kadar yer kaplıyorum? Bir metrekarelik bir alanla sınırlıyorsunuz kendinizi. Çünkü görüyorsunuz ki ötekilerin her biri başlı başına bir metrekarelik dünyalardır. Bu dünyaların sınırlarının kapalı olması tıpkı sizin dünyanız gibi seni sensizliğe, yani yokluğa ya da hiçliğe sürüklüyor. Beyninizde dünyanız daralıyor, daralıyor ve en sonunda kimsenin fark etmediği, edemediği bir toplu iğnenin ucu oluveriyor. Sizi buraya sürükleyen yalnızlığa ya da daha açık bir ifadeyle hissizliğe sürükleyen şey neydi? Neden çevrenizde olup biteni duymuyor, görmüyor, hissedemiyordunuz? Tabii ki bu sorular sizin için bir muamma, belirsiz, zor, içinden çıkılmaz veyahut yabancı sorulardı. Çünkü hayata dokunamıyordunuz. Yaşamı bir türlü öpme cesareti gösteremiyordunuz. Eğer böyle bir şey yapsaydınız, biliyordunuz ki zırhlarla ördüğünüz köşkünüzün esrarı ortadan kalkacaktı. Siz de öteki dedikleriniz gibi olacaktınız. Yani farklı olmak için seçtiğiniz yalnızlığı, insanlarla konuşmuyordunuz, onlar gibi davranmıyordunuz, onlar gibi düşünmüyordunuz. Ömrünüzün son on beş yılını köşkte kapalı kalarak yahut hapsederek geçirdiniz. Ve bugün istiklale çıkmayı düşündünüz ve çıktınız. Bu kadar kendilerinden kaçtıklarınız sizin kendilerinden kaçışınızın farkında bile değiller. Bunu anladınız. Ve dünya eski dünya değildi. Yalnızlığın yalnız halini yaşamak ise amaçsız, nefessiz bir intihardı. İntihar, intihar, intihar.